Hakkında çıkan iddialar nedeniyle zaten çok sıkıntılı günler geçiren İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yine başını ağrıtacak, belki de bakanlıktan edecek fotoğraf kareleri ortaya çıktı. Milli Beka Hareketi'nin Cizre Şube Başkanı Halit Barkın, işe yerleştirme vaadiyle yöre halkını beş milyon T L dolandırarak kayıplara karışmıştı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da Halit Barkın'ın tanınmasında önemli bir yere sahip olduğu anlaşıldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın Adalet Bakanlığı'na Abdülhamit Gül'ün yerine Bekir Bozdağ'ın getirilmesinin ardından yaptığı açıklamada Bakanlar Kurulu'nda yeni revizyonların olabileceğinin sinyali verilmişti. Erdoğan'ın açıklamaları sonrası birçok karanlık olayda adı geçen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun partiye ciddi anlamda oy kaybettirdiği düşünüldüğünden ilk gidecek bakan olacağı kamuoyunda tartışılır oldu. Süleyman Soylu hakkında çıkan iddialar karşısında parti içi çalışmalarına hız verip yerini sağlamlaştırmaya çalışırken gündeme bomba gibi bir fotoğraf karesi daha düştü. Geçtiğimiz gün Tarkan ve Sezen Aksu'ya tehditleriyle gündeme gelen Milli Beka Hareketi'nin Cizre Şube Başkanı Halit Barkın'ın bölgede beş milyon T L dolandırıcılık yaparak kayıplara karıştığı ortaya çıkmıştı. Bu iddialardan sonra Halit Barkın'ın kim olduğu araştırılırken ortaya Süleyman Soylu'la Türk bayrağını tuttuğu bir fotoğraf karesi ve yan yana görüldüğü başka fotoğraf kareleri daha çıktı. Son seçim anketlerine göre iktidarı kaybetme durumuyla karşı karşıya kalan AK Parti'de Süleyman Soylu'nun bu fotoğrafları hükümetin başını daha da ağrıtacağı benzerken Soylu'nun artık görevden alınacağına da kesin gözüyle bakılıyor.